Kahvaltı sofralarınızı hem lezzet şölenine dönüştürecek hem de güne zinde başlamanızı sağlayacak o pratik tarif geliyor. Bu tarifin tüm detayları, porsiyon kontrol önerileri ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlere adeta bir lezzet şöleni olan kahvaltı sefası tarifini sunuyorum. Bu tarif sadece beş dakikada hazırlanabilen, pratikliğiyle şaşırtan ama lezzetinden ödün vermeyen bir kahvaltılık. İşe mantarları temizlemekle başlıyoruz. Mantarları yıkamak yerine dış kabuklarını soymak, su çekmelerini engeller ve pişerken daha yoğun bir lezzet konsantrasyonu sağlar. Unutmayın, mantarlar doğal birer D vitamini, selenyum ve B vitaminleri deposudur. Bu da onları beslenmemizin önemli bir parçası yapar. Soyduğumuz mantarları çok küçültmeden dilimliyor, ardından kırmızı ve sivri biberlerimizi ince ince doğruyoruz. Bu renkli biberler yemeğimize hem görsel bir şölen katacak hem de C vitamini ve antioksidan zengini yapısıyla besin değerini artıracak. Bir kapta çırptığımız yumurtalarımıza biraz tuz ekliyoruz. Yumurta, yüksek biyolojik değeri olan harika bir protein kaynağıdır. Kas gelişimi ve tokluk hissi için vazgeçilmezdir. Tavamızı ocağa alıp zeytinyağını ısıttıktan sonra mantarları sıcak tavaya eklemek çok önemli bir püf noktasıdır. Bu sayede mantarlar şoklanarak suyunu salmadan kararında kavrulur ve Maillard reaksiyonu dediğimiz lezzet derinliğini artıran karamelizasyon gerçekleşir. Mantarlar hafif renk alınca doğradığımız biberleri ekliyor ve birkaç dakika daha kavuruyoruz. Ardından çırpılmış yumurtalarımızı karışıma döküyoruz. Yumurtalar biraz pişince aralarını açarak her yerinin eşit pişmesini sağlıyoruz. Üzerine rendelenmiş kaşar peynirimizi serpiştirip kapağını kapatıyor ve peynir eriyene kadar pişiriyoruz. Son olarak kekik, pul biber ve karabiberle lezzetlendiriyor, taze maydanozla servis ediyoruz. Ancak bu lezzeti sofranıza taşırken bazı önemli noktalara dikkat etmekte fayda var. Yüksek tansiyonu olanlar, kaşar peyniri ve yemeğe eklenen tuz sodyum içeriğini artırabilir. Daha az tuz kullanmaya veya tuzsuz baharatlara yönelmeye özen gösterin. Kalp ve damar hastalıkları riski taşıyanlar, kaşar peyniri doymuş yağ içerir. Porsiyon kontrolüne dikkat etmek veya daha az yağlı peynir çeşitlerini tercih etmek sağlığınız için daha iyi olacaktır. Laktoz intoleransı veya süt alerjisi olanlar, peynir yerine bitkisel bazlı peynir alternatiflerini kullanabilir veya peyniri tariften tamamen çıkarabilirsiniz. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar, özellikle varfarin, maydanoz K vitamini açısından zengindir ve bu ilaçların etkisini değiştirebilir. Eğer kan sulandırıcı kullanıyorsanız, maydanoz tüketimini doktorunuza danışarak sınırlı tutmalısınız. Mantar alerjisi olanlar, nadir de olsa mantar alerjisi görülebilir. Eğer daha önce mantara karşı bir hassasiyet yaşadıysanız bu tarifi tüketmekten kaçının. Bu pratik ve lezzetli kahvaltı sefasını denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazla sağlıklı lezzet için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfakta yaratıcılığınız hiç bitmesin. Bir sonraki lezzet durağımızda buluşana dek sağlıkla kalın.